Arkadaşlar merhaba. Bakın internetimiz var. İnternet simgemiz var. Ama sağ alt köşedeki internet simgesinde internet erişimi yok diye bir uyarı veriyor. Normalde internetimiz var. Şu anda biz internete girebiliyoruz. Fakat o sağ alt köşedeki simgede internet yok hatasını nasıl çözeceğimizi bu videoda anlatacağım. Bakın internetimiz de var ve biz internete girebiliyoruz. Peki bunun çözümü için neler yapacağız? Şimdi onu anlatacağım ben sizlere. Arkadaşlar ilk olarak bilgisayarımıza update yaptıktan sonra komut satırını yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve şu ekranda yazdığım komutu yazıyorsunuz. Ama bunun öncesinde bütün update'leri yaptığınızdan emin olun. Bilgisayarın update'lerini komple yapın. Bakın sfc scan now yazdığımız kodu yazıyoruz. Ve bu kodun tamamen bitmesini bekliyoruz. Ben az önce yaptığım için şu anda takılmış olabilir. Önemli değil. Altında yazılar ve işte yüzde kaç olduğunu gösteren bir uyarı gelecek. Bekliyoruz. Daha sonra ikinci aşamada ise internet tarayıcımızı açıyoruz. İnternet <clears throat> tarayıcımızdan pardon şu programı indirmemiz gerekiyor. Programımızın ismi arkadaşlar Internet Repair Tool. Şu ilk siteden kendi Rise on South yazan sitesinden girip bunu indireceksiniz. Ben daha önceden indirdim. Katılımsız kurulumu indirdim. Kurmama gerek kalmayan şu dosyadan. Şimdi ben bunu çalıştıracağım. İndirdiğim program çok basit. Buradan Setup Exe'yi çalıştıracağım. Karşıma şöyle internet ayarlarını yapabileceğim bir uygulama geldi. Buradan hepsini seçip Go dedikten sonra bütün internet arızalarını otomatik onarma programıyla bunu çözebilirsiniz. Kolay gelsin.